Ey Rabbim, üzerimizdeki nimetini artırdığın gibi bizim de sana olan hamdimizi, sana olan şükrümüzü artır. Bizleri verdiğin nimetlere şükreden kullar eyle. Ya Rabbi, nimetlerinle azıp ve kibirlenenlerden eyleme. Kibirli olan kendini kusurlu görenlerden olmaz. Bizi kibirli görünen veya kendisini kibirli gören kimselerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, sen bize dua, bana dua edin, duanıza karşılık vereyim diye buyurdun. Biz sana dua ediyoruz. Sen vaadinden asla dönmezsin. Bizleri İslam'a ilettiğin gibi Müslüman kalmaya ve Müslüman olarak ölmeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kalbimizi nifaktan ve kibirden, amellerimizi riyadan, dillerimizi yalandan, gözümüzü hiyanetten temizle ya Rabbi. Çünkü sen gözlerin hain bakışlarını ve kalplerin sakladıklarını bilirsin. Bizim gözlerimizin hain bakışlarını engelle. Bizim kalplerimizdeki kötü fitneyi, fesadı ortadan kaldır ya Rabbi. Kibirli olmamak karanlıktan, kederden ve gölgeden kurtulmaktır. Bizi kibirli olanlardan eyleme, karanlıklardan, kederden ve gölgeden kurtardığın kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzere yaşat. Ya Rabbi, bizi onun dini üzere ölmüş olanlardan eyle ve bizi kibrin ve çeşitli fitnelerin saptırmasından muhafaza buyur. Kibirli olmamak, dünyada huzura ermek, başkalarının sevgisine hak kazanmaktır. Ya Rabbi, bizi dünyada huzura erdirdiğin, başkalarının sevgisine hak kazandırdığın kullarından eyle. Bunun için amellerimizi artır, bunun için dualarımızı kabul eyle. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent, estağfurke ve etûbü ileyk.